Evet arkadaşlar, bir kaşık tereyağının içinde bir kaşık unumu güzelce miyane yapacağım. Yemek kaşığıyla 2 kaşık gelebilir ya da 1,5 kaşık gelebilir arkadaşlar. Şöyle tahta kaşıkla koydum ben. Güzelce bir miyane yapalım. Unumuzu güzelce bir kavuralım. Düdüklüde dediğim gibi yarım saat pişirdim arkadaşlar paçaları. Biraz böyle çiğ gibi geldi bana. Hani böyle lokum gibi olsun. Dişe gelmesin. Evet arkadaşlar, miyaneyi güzelce kavuralım ki güzel bir kokusunu alalım. Şöyle 2 tane yumurtam var arkadaşlar. Yumurtamı da burada unum kavrulurken güzelce çırpayım. Terbiyesini yumurtayla yapacağız. Unumuzu kavurduğumuz için unu koymuyorum içine. Sadece yumurtadan terbiye vereceğim. Şöyle o da kenarda beklesin. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Aboneliklerinizi, yorumlarınızı. Ücretsizdir arkadaşlar. Destek verirseniz sevinirim. Büyümem için mutlaka desteğe ihtiyacım var. Aradığınız bütün tatlı, sulu yemek, ev yemekleri, kavurmalar, hamur işleri hepsi de var arkadaşlar. Yaz salçalarım, tarhana tariflerim kanalımda hepsi de mevcuttur. Evet, şöyle güzelce unu kavrulsun. Arkadaşlar dolapta et suyum var. Kemik suyu. Et suyundan böyle dolaplara, şişelere kaptırıyorum. Et suyu da koyacağım. Biraz daha lezzetli olsun diye. Onun da ağzını açtım. Evet arkadaşlar, unumun altını, yağımın altını kıstım. Hemen şöyle dibinde tortusu oluyor arkadaşlar. Bakın dibindeki tortusunu kullanmayacağım. O yüzden şişeyi devirmek istemiyorum. Şöyle kaşıkla, zaten jöle şeklinde.
Şöyle karıştırayım. Hem de unumuz açılmış olsun. Şöyle kenarda yumuşasın. Şöyle kaynasın. Ben de düdüklümün ağzını açayım. Tencereme boşaltayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen çözüldü. Mis gibi de oldu. Şöyle küçük yere alayım. Tenceremi de bu burada bir taşım kaynasın. Şöyle düdüklünün altını havasını alıp evet arkadaşlar, pişmiş güzelce. Şöyle tencereme koyacağım. Eyvah. Şöyle kaşık tutacağım. Size sıçrayayım. Biraz dibine kaçmış, onları da alacağım. Oh. Evet. Ocağımın altını açtım arkadaşlar. Miyanemi şöyle çorbamın içine karıştırıp koyacağım. Bakın şöyle güzelce açıldı. Üzerini de karıştırıyorum. Şöyle dökülenler tencereme dökülsün. Evet. Kemik suyu yoksa kemik suyu illa da olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Kemik suyu olmadan da normal suyla da yapabilirsiniz. Ocağımın altını açmamışım. Evet. Yumurtamı şöyle güzelce çırpmıştık. Bir kere daha çırpayım. Şöyle dibine oturmuştur belki. Ondan sonra yumurtamı da karıştıra karıştıra veriyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı yumurta içinde pişmesin. Evet. İster iki yumurta atın, ister bir yumurta koyun. Ben iki tane yumurta attım. Harika. Nefis oldu. Şimdi tuzunu vereceğim arkadaşlar. Bakın.
Evet arkadaşlar, sarımsak, limon, biraz pul biberle servis yapabilirsiniz tabağın üstüne. Gördüğünüz gibi çorbamı hazırladım. Bir taşım kaynayacak şöyle. Zaten hamur gibi de pişmiş. Evet. Kıvamı da çok güzel. Biraz soğudukça jöleleşiyor arkadaşlar. Çok da böyle koyu koyu yapmayın. Tadını kaçırmayın. Hemen dediğim gibi 1,5 kaşık un bana yetti. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi üzerine şimdi yenmeyecek. Akşama yiyeceğiz. Bir sarımsak, limon ve pul biberle servis yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayak paça çorbası yapacağım arkadaşlar bugün. Ben bunu akşamdan güzelce haşladım. Uzun süre haşlanması gerektiği için arkadaşlar sizi tutmak istemedim. Şöyle paçaları güzelce haşladım. Jöleleşmiş. Böyle bunları güzelce doğrayacağım. Bakın. Terbiyeli, miyaneli güzel bir paça çorbası yapalım arkadaşlar. Şöyle minik minik doğrayacağım. Küçük küçük olsun. Evet, böyle biraz dondurursanız daha güzel doğranıyor. O yüzden böyle yaptım. Siz de yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, çok sağlıklı çorbalarımızdan birisi. Evet, ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. Sanki ben böyle çok yumuşak gelmedi bana. Ben bunu bir 10-15 dakika bir daha düdüklüde haşlayacağım. İyice yumuşasın. Doğradıktan sonra da haşlayacağım. Bütün kemik yani haşlamıştım. Ağızlarına gelmesin çocukların. Şöyle kenarlarından biraz sertlikler gelmeye başladı elime. Onun için ben bunu düdüklüde bir 15 dakika daha haşlayacağım. Miyane koyacağım arkadaşlar. Sosunu koyacağım. Terbiyesini pardon. Terbiyeli, miyaneli güzel bir çorba yapalım. Evet. Bakın.
Ben bunu güzelce bir incecik doğrayayım arkadaşlar. Dediğim gibi biraz daha düdüklüde haşlamak istiyorum. Ondan sonra çorbayı pişirirken beraber oluruz. Ben sizi fazla bu doğrama işlerinde tutmak istemiyorum.